Hepiniz hoş geldiniz. Bugün klasik maçtayız. Mecbur klasik maça geçtik. Bir tane birisi video önerisinde bulunmuştu. Ee, ChatGPT'ye sorun.
Birinden yankı yapıyor.
Ben ben de duydum ama söyleyemedim. ChatGPT'den birisi şey yazmış. Ne ChatGPT'si ya? Yorumlara biri yazmış. ChatGPT'ye sorun en mantıklı karakterleri söylesin onları çekin demişti. ChatGPT de bunları söyledi. Biz de çektik. Çekiyoruz daha doğrusu.
Evet. Ben altına gideceğim arkadaşlar. Granger, Granger aldım. Evrende şey orman ling yapacak. Bunlar main karakterlerimiz değil. Ona göre yorum yapın. Yani biz bunları oynamayı çok bilmiyoruz. Sadece konsept bu diye oynuyoruz.
Evet.
Ki buna rağmen kazanırsak anlayın ki ChatGPT haklı yani. Biz oynamamamıza rağmen kazanıyorsak ki çok zor değil.
Bence yalan söylüyor ya. Çok çok sıkıntı oldu. Aa aşağısı.
Ee, şey na, Evren hariç herkes sesini yukarıdan kapatabilir mi WhatsApp'tan?
Oldu. Birinden garip sesler geliyor.
Evet. Naz veya Cengiz ikinizden birinden geliyor. Canı çok az.
Aşağıdaki aşağıdaki kim? Cengiz. Aşağı geleceğim şimdi kanka şey yok. Yeteneğim yok. Sen akıllı mısın Selena? Ha? Akıllı mısın sen? Öldüreceğim seni şimdi bekle.
Abi bunlar çok kalabalık. <laughs> Aziz ölüyordum az daha.
Bunlar kaçtı bu adam.
Ben bir base'e gidip geliyorum.
Allah'ım.
Hadi elimizden geleni yapalım. Aşırı ezilmeyelim yeter.
İnşallah. Ya aşırı ezmeyen de adamlar benim buff'ıma geldi tam da. Allah kahretmesin seni Franco. Eme.
Biz burada Mia'yı kestik.
Ya. Buff'ımı da çalarım ya.
Ben bu arada yenilen, yenilen, yenilendikten sonra ilk defa şey oynuyorum.
Granger mı?
Evet. Ama çekecek sandım. Oraya kadar gidemem.
Abi adamlar burada. Hepsi burada.
Şimdi
Ben öldüm direkt ya.
Ya benim niye ultim gelmiyor? Heh, tamam. Canıma bakar mısınız?
Benim ormanda üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor.
<laughs> Ben gelmek isterim ama nişancıyken gelemiyorum şu an. Sen onlarla oyna Aziz benim.
Ya ben de hiç beğenmedim Ling oynamayı.
Olsun, zaten bilmediğimizi söyledik, önemli değil. Ama yine istemiyorsan atmayız.
Ya atalım, benim umurumda değil. Ya al, al.
Ne dedin kanka?
Benim umurumda değil ya. Millet benim hakkımda istediğini düşünebilir.
Bence de boş ver. Kafaya takma.
Kimseyi tak, hiç kimseyi takmam kolay kolay.
Şimdi ben bu ultimin ne zaman biteceğini nasıl anlayacağım? Bu alttaki sağ taraftaki kırmızı butondan mı?
Kırmızı enerjin varsa ultin var demek. Kırmızı enerjin yoksa eğer ultin de yok.
O nasıl oluyor peki?
O rakip şöyle rakipleri kestikçe, minyon kestikçe ve orman yaratıklarını kestikçe senin orada yükün birikiyor.
Hey, sol, sol.
Yükün, birik- yükün biriktikçe de işte daha çok ulti ve ilk, ilk yetenek kullanabiliyorsun.
Anladım. Anladım kanka.
Ulan ucube, ulan ucube. Bak Selena yine burada.
Hey, hayır.
Şimdi gireceğim, öleceğim diye korkuyorum.
Vallahi İnşallah benden çok ses gelmiyordur.
Yok yok gelmiyor.
Ama öldüreceğiz onu.
Ben öldüm.
Eyvah beni çeker.
Kaçtın kaçtın.
Kaçtım vallahi kaçtım.
<laughs> Bu çok zor.
Ah be.
Kaçın kaçın kaçın. Kaçarsınız belki.
Sol.
Çıktın. Selena stun atacak galiba sana.
Hı.
Bence orada base atma. Evet.
Allah. Allah dediğin gibi oldu gerçekten.
Hı hı.
Koridora biri geldi. Ses geliyor değil mi sana da?
Çok gelmiyor ama azıcık da olsa geliyor.
Hmm, yapacak bir şeyim yok. Yanımda geldi.
Öl. Öl.
Helal. Meyvanınızı kesiyorlar.
Hiç yardım edemiyorum ki. Ne enerji var ne bir şey var. Hiçbir şey yapamıyorum. Benim mavi buff'ımda. Kanka yukarıya geliyor hepsi.
Ya. Kanka kesersin. Base atıyor. Helal be. Hadi. Abi. Hadi.
Alper Pantanı şaka mı bu adamın ya?
Oh. Keşke ölseydi.
Ölseydi çok iyi olacaktı.
Olsun ama çok iyiydi.
Kim çıkmış?
İlhamsız diyor bir de. Tövbe yarabbim. Hayatımda ilk defa Revamp'lı Granger oynuyorum.
F F L ne demek?
Aha.
Kanka orası çok kalabalık ha, dikkat edin bak aniden üstünüze çullanabilirler. Bunun gibi. Ben giremiyorum, enerjim enerjim işim yok.
Vallahi arkadaki seslere hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, YouTube'a sesleniyorum. Erkekler yurdundayım.
Olsun olduğu kadar.
Kule altında durabildiğim kadar artık Naz. Bunlar sürekli stun atıyor bana Selena. Yardıma gelin.
Şey aşağıya geliyorlar. Ya Allah'ım ya Rabbim yeter artık, bırak şu buff'umu be geri zekalı.
Bu Mia kasıyor. Yavaş yavaş. Sıkıntı yani, ben size söyleyeyim. Buraya da uğrayın.
Ben yapamam, ben benim yapabileceğim bir şey yok ki orada. Ben hiç kasılamadım. Biliyorsun benim ormanıma çıkmıyorlar. Bak yine geliyor ormanıma. Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya.
Geliyorum.
Enayi gördün mü? Gördün mü ne olduğunu?
Güzel güzel. Hih! Bana geliyor.
Kesinlikle yapamam.
Hı. Şurada mı? Evet.
Ben aşağı gidiyorum kule gitmesin diye.
Yapabiliriz.
Bu midi geliyor, haberiniz olsun.
Vallahi ölmüyor. Öl artık Tigreal. Vallahi ikinci kata iniyorum, orada da ses var. Üçüncü kata gidiyorum. Orada. Bire indim, burada bile ses var.
Olsun ya, yapacak bir şey yok.
Boşuna ultisini attım. Yanının ultisi yok.
Geleceğim de aşağısı çok kötü durumda.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Mia ortalarda gözükmüyor.
Çok iyi topladın Aziz de.
Ya attı sen de yine beni tuttu ya.
Öldürdüm mü? Ah be, Mia da bunu öldürdü.
Ya ChatGPT bozukmuş demek ki. Bilmiyormuş her şeyi. Bunun yerine bir tane Julian, eee A D C yerine bir tane Layla olacaktı.
Evet, bunu öldürdü.
X P'de bir tane şey.
Belki o iki bin, iki bin yirmi olarak düşünmüştür kanka.
Bilmiyorum artık ama X P yerine bir tane şöyle şey olacaktı. Periz ve Thamuz olacaktı. Bak bakalım kesebiliyorlar mıydı? Veya Lucas.
Vallahi olabilir.
Yani Lucas da olurdu. Ama bilmiyor yani ChatGPT. İnanmayın böyle şeylere.
Yani katılıyorum. En azından denedik ama. Yani siz de başka bir video öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Deniyoruz. Elimizden geldiğince.
Hani geliyorlar.
Vakit buldukça.
Abi çok iyi topladığına hiç giremiyoruz ki. Çok aşırı kasılmışlar.
Evet maalesef.
<laughs>
Not da gelmiş.
Evet.
Eyvah öldüm. Ölmeseydim belki tutardım da maalesef. Helal Naz, iyi tutabiliyorsun bence diyecektim, öldü mü? Ölmedi. Mia öldü.
Helal. Çok iyi, çok iyi.
Ha, şeyin canı çok az Julian'ın.
Bak bu adam benim ayarlarımla oynuyor ha.
Dikkat edin stunlara. Selena'nın özellikle stunlarına. Eyvah.
Çek beni, çek, çek beni.
Bak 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 Selena'ya bak. Valla diğer çalılara da çok dikkat edin.
Bitti.
Mia geldi.
Bence direkt geri kaçalım.
Oha.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Girmeyelim, kaçalım.
Bitti oyun.
Ben kaldım da ben tutabilir miyim? Tartışılır. Tutamam.
Ormanını başta darlamasalardı çok tutardın da.
Evet.
Maalesef.
Evet. Ben bu minyon dalgasını
Ee, dalga geçmeleri lazım bizimle. Bayağı bir dalga geçsinler.
bu minyon, bu minyon dalgasını
Git minyonları şey yap, ultiyle ittir Aziz. Koş. Ben de geldim.
Cidden dalga geçiyorlar. Güzel.
Buna bize her şekilde yenecek. Bizim de yenmemiz imkansız. Adamın karakterleri mükemmel.
Oha.
Bak Beyze kesiyor beni.
Lan seni base'de kestim ya.
Evet. Keser pikleri ne kadar güçlü baksana.
Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani konsept gereği zaten söylemiştik oynayamayacağımızı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.